Ee, bir bayrak değişimi gerçekleşecek. Ziya Başkanımız Ankara'da. Yetişemeyecek ama sonra biz yine bir araya bir daha geleceğiz. Bugün bunu yapmamız gerektiği için prosedürü yerine uygulayacağız. Türk Tarım Orman Sen İl Başkanımız, temsilcimiz Hasan Yurdagül Başkanım, KAMUSEN İl, Baş, İl temsilcimiz olarak atanmıştır. Ziya Başkanıma bayrağı devralacak. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin. Allah'ım utandırmasın. Tabii ki KAMUSEN bizim göz bebeğimiz. Burada biz hep beraberiz. Hiçbirimizin birbirinden farkı yok. Türk Başkanımız da aramızda şu anda. Bir ve beraberiz. Bu bayrak değişiminde inşallah hayırlı olur. Başkanıma da başarılar diyorum. Başkanıma da hep beraber destek olacağız. Ziya Başkanım da destek olacak tabii ki. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin. Allah'ım utandırmasın başkanım. Başkanım siz de hem şunu ben size takdim edeyim isterseniz. Hasan Başkanım. Bir müsaade edin. Beraber başkanımı takdim edelim. Şunu çekeyim.
Allah hayırlı etsin.
Bendeyiz.
Evet.
Bendeyiz başkanım önce.
Başkanım temsilen de ben de e, başkan yardımcısı olarak buradayım. Kendisi yetişemedi. Programı dahil olacaktı yoksa.
Evet. Bir de düz alalım başkanım, çağrı falan isterseniz.
Ha şöyle bırakalım.
Ha, tamam.
Başkanlarla şöyle bir fotoğraf alalım. Hasan Başkanım başkanım.
Evet.
Bendeyiz başkanım.
Hasan Başkanım, devir teslimle ilgili neler söylersiniz?
Sayın İl Başkanım, Türk Başkanım, İl Başkan Yardımcılarım, Şube Başkanlarım, İl Başkanlarım, kıymetli arkadaşlar, ee, şu an itibariyle aldığımız görevin ağırlığının farkındayız. İnşallah teşkilatlarımızla beraber bu görevi birlik ve beraberliğimizi koruyacak şekilde e, elimizden geldiği kadar e, bir adım öteye nasıl taşırız? Ziya Başkanım çıtayı bayağı yükseltmişti. E, bize düşen görev bu çıtanın daha da üstüne çıkarmak. İnşallah birlik ve beraberlik içerisinde teşkilatlarımızla beraber, tüm arkadaşlarımızla beraber e, bu görevi e, bir adım daha öteye taşımanın gayreti içerisinde olacağız. Ben e, yardımlarını bugüne kadar bizden esirgemeyen il başkanıma, e, Türk Başkanıma, il başkan yardımcılarıma e, teşekkür ediyorum. Bundan sonra da e, bu sürecin böyle devam edeceğini hep beraber e, bir şekilde e, inanıyorum. İnşallah daha güzel şeyler olacak diye e, elimizden geldiğinde gayretimizi sarf edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet, siz neler söylersiniz efendim?
Şimdi e, KAMUSEN gibi bir camianın e, başkanlığı yapmak öyle kolay değil. Tabii elbette büyük bir sorumluluk istiyor. E, Hasan Başkanıma da burada hayırlı olsun diyoruz. Ziya Başkanım adına e, ben bunları söyleyebilirim. E, burada önemli olan birlik, beraberlik, teşkilatların hep bir hareket etmesi. E, ayrılık gayrılık yok. Neticede bu bir bayrak değişimi. Bugün e, Ziya Başkan yapar, yarın Hasan Başkanım yapar, ertesi gün başka birisi yapar. Önemli olan burada bu teşkilata ne kadar faydalı olabiliriz? Bunun e, sorumluluğunu taşımak. Tabii hayırlı olsun diyorum. Allah hayırlı etsin.
Teşekkür. Evet il başkanım, siz neler söylersiniz efendim? <laughs> Söylediniz ama.
Kamu
<laughs>
Kamu sende olmak güzel. KAMUSEN devletimizin de milletimizin de bizim de göz bebeğimiz. Liyakatlı kadrolar. Önce milletim, devletim diyen kadrolar. Emekleri çok önemlidir. Her görevi de en iyi şekilde üstesinden gelecek kadroya sahibiz. Şükürler olsun bunun içinde. Ayrımız gayrımız yok. Hep beraberiz. Her zaman da beraber olacağız. Teşkilatımız sağ olsun, var olsun. Başkanıma tabii dediği gibi zor bir görev. Bizim görevlerimiz zordur ama hep beraber üstesinden geliriz inşallah. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hayırlı olsun. Tabii.
Önce
Biraz sonra görüşelim mi?
sonra sendika başkanlarımız hep beraber fotoğraf alalım.
Evet sayın seyirciler, KAMUSEN'de şu anda bir nöbet değişimi, bayrak değişimi oldu.
Alıyorum bir saniye.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Hüseyin Vahit Demiröz'ün e, katılımıyla
Geç başkanım.
Ziya Başkan, e, vekaleten Hasan Bey e, görevi Hasan Başkan'a
Seni temsilen de ben
Bak bakalım.
teslim etti.
Başkanım geç.
Evet. Biraz geriden çalışalım o zaman ki. Heh.
Bir saniye başkanım. Özür diliyorum.
Evet, şu anda da tüm sendika şube başkanlarıyla, il başkan yardımcılarıyla birlikte fotoğraf veriliyor.
Alıyorum. Biz biraz geriden alır mısın? Alıyorum, bendeyiz.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler. Evet.
Başkanım burası dar. Burada selamlaşmak zor olur biraz.
Bunun önünde de yapabiliriz aslında başkanım.
Şunu alın abi.
Tebrikleri kabul ediyor Hasan Bey ve Vahit Bey.